Merhaba, ben Ömer. yirmi üç yaşındayım ve uluslararası ticaret konusunda uzmanım. Bu videoyu çekme amacım size kendimi yapay zeka üzerinden tanıtmaktır. Video üç kısımdan oluşmaktadır. İlk kısmı şu an izliyorsunuz. İkinci kısım İngilizce olan kısımdır. Üçüncü kısım ise kendimi size yapay zeka üzerinden tanıttığım kısımdır. İyi seyirler dilerim. Hello, this is Ömer. I am twenty-three years old and I specialize in international trade. My purpose in making this video is present information about myself using artificial intelligence. Have a good watching.
Merhaba, ben Ömer Yavuz. yirmi üç yaşında bir dış ticaret uzmanıyım ve bu videoda sizlere kendimden ve becerilerimden bahsederek bazı bilgiler sunmak istiyorum. Bildirmek isterim ki bu video tamamen yapay zeka sistemleri kullanılarak seslendirilmiş, kurgulanmış ve tarafımca oluşturulmuştur. iki bin yirmi üç yılında Kocaeli Üniversitesi Dış Ticaret Programı'ndan mezun oldum ve akademik gelişimime Açık Öğretim Fakültesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Programı'nda devam etmekteyim. Eğitim hayatım boyunca edindiğim teorik bilgileri uzmanlaştırmak amacıyla yirmi beş yıllık dış ticaret uzmanı Mustafa Hoca'dan yaklaşık yedi aylık kapsamlı eğitimler aldım. Bu eğitimlerin içeriği dış ticaret, e-ticaret, uluslararası lojistik, yapay zeka ve İngilizce alanlarını kapsamaktadır. Sahip olduğum bilgi birikimi doğrultusunda firmalara ihracat süreçlerinin uçtan uca planlanması ve yönetilmesi, e-ticaret altyapılarının sıfırdan kurulması ve sürdürülebilir şekilde geliştirilmesi, lojistik operasyonlarının etkin ve verimli biçimde organize edilmesi konularında profesyonel destek sunmaktayım. Ayrıca yapay zeka tabanlı pazar araştırmalarıyla hedef pazar ve müşteri analizleri yaparak firma ve ürünlerin uluslararası pazarlarda doğru şekilde konumlandırılmasına katkı sağlamaktayım. Bunlara ek olarak potansiyel yeni müşterilerin tespiti, uygun fuar organizasyonlarının araştırılması ve fuar süreçlerine yönelik ön hazırlık çalışmalarının yürütülmesi konularında firmalara değer katan çözümler sunmaktayım. Dijital pazarlama alanında ise YouTube S E O ve Google S E O eğitimlerimden edindiğim bilgi ve deneyimleri kullanarak firmaların dijital görünürlüğünü artırmayı ve hedef kitlelerine daha etkin biçimde ulaşmalarını sağlamayı hedeflemekteyim. Ayırmış olduğunuz vakit için teşekkür eder ve iyi günler dilerim.